Ateşin yakamadıkları. İnsanoğlunun yer çekimine meydan okuyup havaya yükselmesi veya ateşe aldırmayıp yanmaması mümkün mü? Tarih boyunca bütün kıtalarda bu özelliklere sahip kişiler görüldü. Hala da görülmeye devam ediyor. İsterseniz şimdi başlayalım. Ateşten etkilenmeme konusunda olağanüstü ilgi toplayan gerçek bir öykü 7 Eylül 1981'de New York Herald gazetesinde yayınlandı. Amerika'da Maryland'de oturan Easton'lı Cooker bir demirciydi. Uzun süreden beri sıcağa bağışıklığıyla tanınırdı. Çevrede yaşayan kişilerle basında çalışanlardan oluşan bir komite kendisini denemek için iznini istedi. O da kabul etti. Demircinin ocağında önce bir küreyi akkor hale gelinceye kadar kızdırdılar. Cooker ayakkabılarını çıkardı ve sıcak küreyi ayaklarına dayadı. Siyahlaşıncaya kadar da tuttu. Sonra bir kurşun parçası ısıtılarak eritildi. Cooker katılaşıncaya kadar bununla ağzını çalkaladı. Ellerini içinde ateş bulunan demirci fırınına soktu. Korlaşmış kömürleri sakince aldı. Bunları avucunda tutarak kendisini izleyenlere gösterdi. Son olarak da ateşten kıpkırmızı kesilmiş rastgele bir demir parçası aldı. Kayıtsızca yanmıyorum diye bağırdı. Çocukluğumdan beri ateş ellemekten hiç korkmadım diye ekledi. Cooker bir gösteri yapmıyordu. Bu şaşırtıcı olay ona göre yaşamın basit bir gerçeğiydi. 1927'de New Yorklu doktor K.R. Wilson da buna benzeyen bir demirci olayını çalıştığı hastaneye rapor etti. Doktor Tennessee dağlarına av gezisine çıkmıştı. Bölgede yaşayan genç bir demirciye rastladı. Genç yanan odunları elinde tutabiliyordu. Bu sırada ne acı çekiyordu ne de eli yanıyordu. Demirci Doktor Wilson'a bu gizemli yeteneğini daha çocukluğunda keşfettiğini söyledi. Elini ocağa soktu, kıpkırmızı olmuş bir at nalı aldı. Cooker gibi o da böyle bir yeteneğinin bulunduğunu kesinlikle kabul ediyordu. Kimi kişilerin aşırı sıcağa karşı bağışıklıkları yüzyıllardır izleyenleri şaşırtıyor ve merak konusu oluyor. Örneğin Asya'da şaman toplumundaki kişiler kendilerini ateşe dayanıklı kılmasıyla biliniyorlardı. Demirci Cooker gibi kişilerse bağışıklıklarını rastlantıyla elde etmişlerdi. Yanmayan bu insanlara çağlardan beri her kıtada rastlanıyor. Kutsal kitapta Nabukadnezar'ın içinde her zaman ateş bulunan fırınında kurban edilmeye niyetlenilen Şadrak, Mesak ve Abednego'nun öyküsü yer alır. Bu üç kişi fırına atılırlar ve yanmazlar. Kutsal kitapta ateşin çok sıcak olduğu da anlatılır. Öyle ki Şadrak'la arkadaşlarını ateşe atanları öldürür. Bu konuda şunlar yazılı.
Prensler, valiler, denizciler ve kralın danışmanları toplandılar. Bu adamların gövdelerini ateşin etkilemediğini gördüler. Ne saçlarının tek bir teli alazlandı, ne giysilerine bir şey oldu, ne de yanık kokusu çıktı. Platon ve Virgilius gibi klasik çağ yazarları sıcak kömürlerin üzerinde yanmadan yürüyen insanları anlatıyorlar. Milattan sonra 3. yüzyılda yeni Platoncu Pariprus ile öğrencisi Iamblichus ateşten etkilenmemeyi incelediler. Tanrısallıkla, ruhun göğe yükselişiyle ve kendinden geçme durumlarıyla ilgisi olup olmadığını araştırdılar. Ele geçirilmiş kimi medyumların ateşe atıldıklarında ateşin içinden geçtiklerinde acı çekmediklerini, yanmadıklarını yazdılar. İlk Çağ ve Orta Çağ kiliselerinin kayıtlarında azizlerin havada durma, şifa verme, bir maddeyi havada taşıma gibi etkinliklerinin öyküleri vardır. Ayrıca ateşe bağışıklıktan da söz ediliyor. Bunların bir bölümünün uydurma ya da abartma olduğu ileri sürülebilir ancak bir kısmının gerçeğe uygunluğu oldukça şüphelidir. Bir de ateşten gömlek öyküleri var. Bunlar dinsel anlaşmazlıkları çözümlemek için kilisenin tuttuğu bir yolun sonucu olarak ortaya çıktılar. 1062'de Aziz Peter Aldobrandini, Floransa piskoposunu rüşvet almakla suçladı. İnce uzun bir koridora kıpkırmızı hale gelmiş kömürler döşendi. Koridorun iki ucunda da birer şenlik ateşi yakıldı. Peter şenlik ateşinin içinden geçti. Kömürlerin üzerinden yürüdü. Ne ayakları ne de giysisi vardı. Piskopos onu izlemeyi kabul etmedi. Görevinden ayrılmayı yeğledi. Daha sonra 13. yüzyılın ortasında Giovanni Buono adlı başka bir keşişe kutsal unvanı verildi. Kiliseye olan bağlılığını yanan kömürlerin içinde gezinerek gösteriyordu. Sanki bir çayda ayaklarını yıkar gibiydi. Bunun yarı gizemli bir olay olduğunu kabul edilmesi uzun bir zaman aldı. 1637'de Fransız Cizvitlerinden Papaz Paul Lejeune, Quebec yakınında yaşayan Huron Kızılderililerinden gördüklerinden çok etkilendi. Gerçi aynı zamanda da büyük bir üzüntü duydu. Lejeune, Kızılderililerin Hristiyan yapmak için görevlendirilmişti. Fakat onların büyücüleri din değiştirmek istemiyorlardı. Hatta bu nedenle kendi güçlerini ortaya koymak için bir gösteri hazırladılar. Bu hastaların kızgın taşlarla iyileştirilmesiydi. Lejeune şunları anlatıyor. Bana inanabilirsiniz çünkü kendi gözlerimle gördüğüm bir şeyi anlatacağım. Büyücü doktorlar yanan odunları aradılar.
Yanan ateşin içinde bulunan taşları topladılar. Ellerini arkalarında koyuşturdular ve taşları dişlerinin arasına aldılar. Onları hastalarına götürdüler. Bir süre dişlerini gevşetmeden ağızlarında tuttular. Daha sonra bu taşları ellerine alarak hastaların gövdelerini ovdular. Kömürleri akkor haline gelmişti. Ne büyücülerin ne hastaların ciltlerinde en küçük bir etkilenme belirtisi olmadı. 1731'de Fransa'da Katolik Kilisesi ile kilise dışından yetkililer birleştiler. İsteri kökenli olayları incelediler. Bu olaylar 4 yıl önce kilise öğretilerine karşıt düşüncede olan Jansenist François de Paris'in ölümünden sonra ortaya çıkmıştı. De Paris'in yolunu izleyenlerin onun Saint Medard'daki mezarı başında toplanarak çırpındıkları bildirilmişti. Topaç gibi dönüyorlardı. Kolları, bacakları akıl almaz biçimde bükülüyordu. Havada duruyorlardı. Kral 15. Louis mezarlığın kapatılmasını buyurdu. İnceleme kurulunun başına bilinmeyen olayların araştırıcısı Carré de Montegon atandı. Montegeron buna benzeyen bütün olayları araştırdı ve ayrıntılı bir rapor hazırladı. İki rahiple sarayda görevli 8 kişi ona ateşten yanmayan Mary Soet'ten söz etmişlerdi. Mary keten bir örtünün dışında çıplak olarak kendisinden geçiyordu. Bu sırada gövdesi kaskatı kesiliyordu. Yanan bir ateşin üzerinde 35 dakika asılı kalmıştı. Alevler her yanını sarmakla birlikte ne Mary'e ne de giysisine bir şey olmuştu. Montegeron gördükleri karşısında çok şaşırmıştı. Ruhçuluğa karşı bir yakınlık duygusuyla olayı incelemeye başladı. Ancak yetkililer buna sinirlendiler. Onu Bastille'ye kapattılar, kilise çaresiz kaldı. Ünlü İngiliz yazarı John Evelyn 1672'de Lady Sunderland'ın evinde akşam yemeğinden sonra düzenlenen Ateş Yiyen Richardson gösterisini kaleme aldı. Gözlerimin önünde yanan kömürlerin üzerinde kükürte oburcasına saldırdı. Çiğneyerek yuttu. Bir bira bardağını eritti ve hemen yedi. Sonra yanan bir kömürü dilinin üzerinden aldı. Üzerine çiğ bir istiridye koydu. Kömür yanıncaya kadar havada üfledi. İstiridye yarılıp pişinceye kadar bunu ağzında tuttu. Daha sonra ziftle bal mumunu kükürtte eritti. Alev alınca içti. Uzun bir süre ağzından alevler çıktığını gördüm. Ayrıca kalın bir demir parçası aldı. Ütücü kadınların kullandıklarına benziyordu. İyice ısıttıktan sonra dişlerinin arasında tuttu. Sonra eline aldı. Taş fırlatır gibi attı. Ancak çok uzun süre tutmamaya özen gösterdiğini gözlemledim.
İngiliz yazarın yazdıklarına göre o gün bir başka birisi de gösteri yaptı. Bu da havaya yükselmesiyle ünlü medyum Daniel Douglas Home'du. Savaş muhabiri ve subay Lord Adair ile avukat H.D. Jenkinson 1868'de Home'un düzenlediği bir gösteriyi yaşadılar. Home ocakta yanan ateşi karıştırdıktan sonra yüzünü yanan kömürlere gömmüştü. Yıkanırmışçasına yanan kömürleri yüzüne çarpmıştı. Home bağışıklığını izleyicilere de geçirir gibiydi. Onlara ellerinin üzerinde yanan kömürleri tutturmuştu. İzleyiciler yanmamıştı. Daha şaşırtıcısı S.J. Hall ailesinin evinde düzenlenen gösteriydi. Hall ailesi sadece sanat dünyasında değil, aynı zamanda ruhsal olaylar alanında da ünlüydüler. Onların daima misafirlerine açık olarak evlerinde Home, yanan koskoca bir kömür parçasını aldı. Kömür parçası o kadar büyüktü ki ancak iki eliyle tutabilmişti. Bunu Bay Hall'un başının üzerine koydu. Bay Hall kömürün ılıklığını hissettiğini ama sıcak olmadığını söyledi. Home'un gösterileri Adair ve Sir William Crookes gibi ileri gelen kişileri şaşırtıyordu. Öte yandan İngiltere'ye dünyanın başka yerlerinden ateş üzerinde yürüme, elde ateş tutma olaylarının öyküleri gelmeye devam etti. Örneğin gezgin Basil Thompson, Güney Denizi Öyküleri adlı kitabında Fiji adalarında gördüğü olayları anlatır. Bir grup adalı uzun bir çukur açmışlardı. Bunun içine yerleştirdikleri aşırı derecede sıcak taşların üzerinde yürümüşlerdi. Thompson en yakınındaki taşlardan birine dokunur dokunmaz yanmıştı. Yarı çıplak Fijililerse yalnızca çukurun içinde yürümekle kalmamışlar, ayak bileklerine bağladıkları kuru otlar da yanmamıştı. İngiltere'de Genç Evliler Derneği'nin üyeleri 1904'te Tibet'i tanıma gezisine çıktılar. Buda rahiplerinin alevlerin içinde yanmaksızın hareketsiz durabildiklerini gördüler. Aynı zamanda bu rahipler ısı sıfırın altına düştüğünde de safran renkli incecik giysileriyle saatlerce soğukta oturabiliyordu. Tanık olan kişiler toplumda bir yere gelmiş zeki ve tarafsızdılar. Profesör Dodds, Klasik Çağda Olağandışı Olaylar adlı kitabında olağanüstü olayların karşılaştırılmasının güçlüklerini özetliyor. Günümüze gelen kanıtlarını inceleyerek anlatılan olayların tarihin başka dönemlerinde ortaya çıkan olaylarla karşılaştırılmasının amaca yararlı olabileceğini ileri sürüyor. Ateşten etkilenmeyen insanlar olayıyla her çağda ve ülkede bu konuda anlatılan öykülerin arasındaki benzerlikler olduğu kesin. Bu olayların gerçek olduğunu kabul etmek demek, bilinmeyen bir gerçeğin varlığını kabul etmek demektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.